Bugün sizlerle bayram kömbesi yapacağız. Çok lezzetli, kıtır kıtır bir bayram kömbemiz. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugün sizlerle bayram kömbesi yapacağız. Ramazan aylarında Hatay bölgesinde genellikle yapılan bir kurabiye çeşididir bu. Hatay usulü kömbe diyebiliriz, bayram kömbesi diyebiliriz. Bunun için malzemelerimiz 1 kilo un, 8 su bardağı ölçtüm ben bunu, 8 su bardağı çıkıyor. 1 su bardağını tepeleme koyuyoruz. Diğer 7 su bardağını normal dolduruyoruz. Çok fazla doldurmuyoruz. 400 gram tereyağı veya vita yağı. Ben tereyağı kullanıyorum. Bulabilirseniz vita yağı da kullanabilirsiniz. 200 gram şeker. Bunu da ölçtüm. 1 su bardağı tepeleme olacak şekilde şeker oluyor. Klasik su bardağıyla. 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu, kömbe baharatını 1 tatlı kaşığı kullanacağız. Bu kömbe baharatımız. Eğer kömbe baharatı bulamazsanız toz tarçın, toz karanfil, bir de küçük böyle ceviz oluyor, Hindistan cevizleri. Onları karıştırıp baharatçıdan da alabilirsiniz. O şekilde de elde edebilirsiniz. 1 Türk kahvesi fincanı su, 1 Türk kahvesi fincanı sıvı yağ, 1 Türk kahvesi fincanı yoğurt, 1 Türk kahvesi fincanı süt. Susam kullanacağız. Mezdeke sakızımız var. Eğer bulamazsanız ilave etmeyebilirsiniz. Bulursanız da bunun yarısını kullanacağız. Döveceğiz havanda. Dövülmüş halinde kullanacağız. Kurabiyemize, yani kömbemize kıtırlık sağlayacak o. Eğer bulamazsanız da ilave etmeyebilirsiniz. 1 kilo unu söylemiştik. Bu kadar malzemelerimiz. Küncümüzde üzerini süsleme amaçlı kullanacağız küncümüzü. Böyle bizim kömbe kalıplarımız var. Kömbe kalıpları kullanacağım. Eğer kömbe kalıbı bulamazsanız kurabiye kalıplarını da kullanabilirsiniz. O şekilde de yapılabilir. Tereyağımı kalıbıma alıyorum. Tereyağımız oda sıcaklığında yumuşatılmış olacak. O şekilde kullanacağız. Üzerine şekeri döktüm. Kurabiye hamuru yoğurur gibi yoğuracağız. Şekerli yağımızı iyice yoğuracağız.
Şekerle tereyağımı güzelce yoğurdum. Sıvı malzemelerimi katıyorum. Suyumu, sütümü, süt ve yoğurt oda sıcaklığında olacak. Sıvı yağımı ilave ettim. Yoğurdumu ilave ettim. Sıvı malzemeleri de karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı kömbe baharatımı ilave ediyorum. Unumu ilave edeceğim. Yine de azar azar ilave edeceğim unumu. Şekerli vanilin ve kabartma tozlarımı ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Unumla birlikte. Biraz daha un ilavesi yapacağım. Kurabiye hamuru yoğurur gibi yoğuracağız. Unumun tamamını ilave edeceğim. 1 kilo un tam denk geliyor. Olur. Ben unumu bölecektim ama yarım fincan su ilavesi yapıyorum. Un kalitesinden bazen değişebiliyor ölçü. Yumuşak bir hamur olacak. Çok sert olmayacak. Karıştırıyorum.
Unumun hepsini boşaltmamış olsaydım su ilave etmemize gerek kalmayacaktı aslında. Sizler su ilave etmeyip ununuzu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederseniz tabii ki öyle daha iyi olur. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzu yoğurduk. Kurabiye hamuru kıvamında oluyor. Üzerini kapatıyorum kurumaması için. 10-15 dakika dinlendiriyoruz. Daha sonra yapmaya başlayacağız kömbemizi. Bu arada mezdeki sakızımı unutmuşum. Sizler ilave ederseniz tabii daha güzel olur. Sonradan eklemek istemedim. Yoğurduktan sonra fark ettim. O yüzden eklemek istemiyorum. Hamurumun kıvamını bozmak istemiyorum. Bir fırça yardımıyla kalıplarımın içerisine güzelce yağlıyorum. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Kalıplarımı yağlamamın sebebi hamurumun kalıplara yapışmaması için. Bir defa ilk önce yağlıyoruz. Bir daha yağlamamıza genelde gerek kalmıyor. Hamurumuzdan bezeler alıyoruz. Böyle birkaç tane beze hazırlıyorum. Elimle biraz sıkıyorum. Kenara alıyorum. Hamurumu biraz böyle elimle düzeltiyorum. Yuvarlıyorum. Şöyle biraz içerisini açıyorum. Ceviz koyacağım içerisine. İsterseniz ceviz yerine hurma, kuru üzüm, onları da kullanabilirsiniz. Eğer elinizde hiçbir şey yoksa sade de yapabilirsiniz. Bu şekilde yuvarlıyorum. Küncünün içerisine buluyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Kalıbının içerisine alıyorum. Elimle hafif hafif bastırıyorum.
Bu şekilde iyice düzeltiyorum kenarlarını. Düzelttikten sonra ters çeviriyorum. Kömbelerimiz bu şekilde olacak. Yuvarlak olandan yaptım. Direkt tepsimize alabiliriz. Yağlı kağıt sermemize gerek yok. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Yuvarlıyorum. İçerisini biraz düz hale getiriyorum. İçerisine ceviz koyacak şekilde. Biraz cevizimden alıyorum. Yumağımı kapatıyorum. Bu şekilde elimle sıkıyorum ki cevizlerim iyice düzelsin, içerisinde yapışsın. Susamımıza buluyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Kalıbıma hamurumu basıyorum yavaş yavaş. Hafif hafif böyle. Çok hızlı bastırmadan yavaş yavaş kalıbıma basıyorum. Ters çeviriyorum. Hemen çıkıyor. Bu şekilde yapıyoruz. Hamurumu yuvarlıyorum. Düzlüyorum. İçerisine cevizimden alıyorum. Cevizi göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Böyle iyice sıkıyorum yumağımı. Küncüme buluyorum. Ve bastırıyorum kalıbıma. Yavaş yavaş, çok sert olmayacak. Yavaş hareketlerle böyle elimle iyice düzeltiyorum. Kenarlarına gelecek şekilde. Ters çeviriyoruz, hemen kolayca çıkıyor. Biraz aralıklı dizeceğiz tepsimize. Kabarıyor çünkü kabartma tozumuz da var içerisinde. Böyle üçer tane yapacağız artık. İsterseniz kurabiye şeklinde de yuvarlayıp direkt o şekilde de yapabilirsiniz. Evinizde kalıbınız yoksa. Bu şekilde iyice sıkıyorum. Yuvarlıyorum. Daha sonra küncüme buluyorum. Her tarafına gelecek şekilde hamurumu güzelce bastırıyorum.
Düzeltiyorum. İyice düzledim. Ters çeviriyorum. Bu şekilde aralıklı olarak dizeceğiz tepsimizi. Bir tepsimi hazırladım. 180 derecede önceden ısıtılmış fırınıma gönderiyorum. Tepsimi değiştirdim. Bu daha fazla aldığı için ilk bunu pişireceğim. Küncüm de az kaldı. Yarım su bardağı daha ekleyeceğim. Yeterli gelmezse yine küncümden ekleme yapabilirim. Bu defa da diğer kalıbımla yapacağım. Cevizimi aldım. Kapattım. Elimle sıkıyorum. Yuvarladım. Küncüme buluyorum. Uzun kalıbıma yerleştiriyorum hamurumu. Elimle güzelce düzeltiyorum. Düzeltmemi yaptıktan sonra ters çeviriyorum. Bu da hazır. Uzun kalıbımla da bir tepsi yapacağım. Diğer kömbelerimi de yaptım. Uzun şekilde yaptım onları da. Bir tepsi, bir de çok az çıktı. Eğer bu siyah tepsilerde yapsaydık 2,5 tepsi falan çıkacaktı galiba. Küncüm de çok az kaldı. 2 yemek kaşığı kadar küncüm kaldı. Bunu da bir poşete koyup buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Tekrar kullanabilirsiniz. Eğer böyle biraz daha şekerli seviyorsanız kömbelerinizi yarım su bardağı daha şeker ilavesi yapabilirsiniz. Kömbelerimiz tepside iyice soğuduktan sonra bu şekilde kavanozlara doldurup ağzını kapatıp muhafaza edebilirsiniz. 3-4 ay, 5 ay muhafaza edilebiliyor. Uzun süre dayanıklı bir kurabiye kömbe tarifi bu. Benim kömbelerim pişti. 2 tepsisini pişirdim. Diğeri de fırında. Onu da çıkınca alacağım ama şimdi çekimimi yapıyorum ben. Fazla zamanım olmadığı için çekimimi tamamlıyorum. Kömbelerimizi güzelce kızartıyoruz. İyice kızarana kadar pişiriyoruz. Ben bir saat boyunca pişirdim. Sizlerin fırınları farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü olun. Daha kısa sürede veya daha uzun sürede pişebilir. Yine iç dokusunu da göstermek istiyorum ben. Böyle çok güzel, nefis. İçinde cevizleri var. Çok harika bir bayram kömbemiz oldu. Çok nefis, kıtır kıtır bayram kömbemiz. Denemek isteyenlere kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.